Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba. Take Off Channel ekranlarında simülatör serisi biliyorsunuz. Severek yapıyoruz. Siz de severek izliyorsunuz. Bugün çok kıymetli bir hocamla beraberim. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
İnayet Hocam, sizi çok kısa bir sizden ben dinlemek istiyorum izleyenlerimize. Kariyerinizle ilgili bir sürçülisan etmek istemiyorum çünkü.
<laughs> Pekala. Adım İnayet, soyadım Yiğit. E, Hava Kuvvetleri kökenliyim. altmış dokuz mezunuyum. altmış dokuzundan doksan yılına kadar Hava Kuvvetleri'nde çeşitli görevlerde jet pilotu olarak görev yaptım. Kıbrıs Harekatı olsun da ne önümüze çıktıysa. doksan yılında Türk Hava Yolları'nın Türk Hava Kuvvetleri ile olan protokol anlaşması gereği hava yollarına e, şartları yerine getirerek geçmiş oldum. doksan yılından da altmış beş yaştır biliyorsunuz Türk, Türkiye ve dünyadaki pilot yaşı. O yaşa kadar Allah'a şükür görevimi yerine getirdim. Daha sonra iki bin on iki yılında altmış beş yaşını bitirdikten sonra şirket beni bırakmadı. Çünkü şirkette senelerce uçuş eğitim müdürlüğü, yer eğitim müdürlüğü, tip şefliği gibi görevlerde bulundum. Bütün uçaklarda öğretmenlik yaptım. otuz yedi, üç yüz on, üç yüz yirmi olmak üzere ve S F I'lık dediğimiz, Synthetic Flight Instructor dediğimiz uçuş öğretmenliği yolu açıldı o sene ve şirkette beni uygun gördü. Ben de kabul ettim. Yaklaşık on üç senede öğretmenlik, simülatör öğretmenliği yaptım. Sonunda da yetmiş beş yaş tahdidi vardı Türk Hava Yolları için. Bundan dolayı da <laughs> emekli olduk. Şu anda yaşım yetmiş yedi. iki senedir de emekliliğin tadını çıkartmaya çalışıyorum.
Vallahi ağzınıza sağlık. Çok güzel özetledi İnayet Hocam. Arkadaşlar çok kıymetli bir öğretmenimiz, hocamız ve de geçmişi başarılarla dolu yöneticilik yapmış, pilotluk yapmış, kaptan pilotluk, yıldızlı kaptan herhalde o zaman var mıydı yıldız konusu?
Evet, yıldız vardı, yıldız, evet.
Bugün bir Airbus A üç yüz yirmi nasıl çalışıyor? Buna bakacağız. Daha önce bir Boeing yedi yüz otuz yedi nasıl çalışıyor ona bakmıştık. Arada fark var mı yok mu artık size bırakacağız. Ama biz burada başından sonuna bir flow, yani akışı yapmayacağız tabii ki. Ama sadece kaba, e, ana hatlarıyla bu uçak nasıl çalışıyor, işte A P U'su nasıl çalışır, daha sonra da motorları nasıl çalışır. Yani bu marşı mı var da basıp çalıştırıyoruz yoksa bir şeyleri takip edip mi çalıştırıyoruz? Hem havacılık meraklılarını hem de belki bu kokpite gelip oturmak isteyen pilot adayı meraklı izle-, izleyenlerimize biraz bilgi vereceğiz İnayet Hocam. Ve şimdi ben lafı çok fazla uzatmıyorum. İnayet Hocam, kokpitimiz hazır.
Hı hı.
Ben geldim. Preparation'ı yarım yamalak yaptım artık bilmiyorum. Bu, bu da bir de şey gibi yirmi üç Nisan'da büyüklerin çocukları oturtur ya koltuklara. Ben o öyleyim bugün biraz sepet. Yani o yüzden bana e, bugün şey yok, azar yok yani. Bir şey eksikse kusura bakmayın hocam.
Yani e, siz şimdi benden sadece motor çalıştırmayla ilgili bir bölümü biraz detaylandırmak istediniz. Ben de ona yönelik olarak konuşacağım.
Evet.
Ancak e, biliyorsunuz havacılık çok komplike, çok uçuş emniyetini yüzde yüz isteyen, hiçbir hatayı affetmeyen bir sistemdir, bir e, meslektir. E, o yüzden e, uçuş, motor, e, öz, özür dilerim, motor çalıştırma noktasına gelene kadar uçakta birçok checklist uygulamaları vardır. Bu kitaplarımızda ve çek Q R H'lerimizde yazar. Önce kim başlayacaksa o işlemleri yapar, sonra diğer yapar. Pilot Flying ve Pilot Monitoring gibi iki tane e, isim adı altında ve bu değerler yerine getirildikten sonra yeri geldiğinde de motor çalıştırma sırası geldiğinde de motor çalıştırılır. Ancak şunu bilelim ki motor çalıştırma noktasına geldiğimiz noktada bütün aviyonik sistemler yüklenmiştir. Uçuşun tamamı yüklenmiştir. Hiçbir eksiklik yoktur. Yolcu alınmıştır, kapılar kapanmıştır ve o noktadan sonra kulenin müsaadesiyle zamanımız da gelmişse bu noktadan itibaren motor çalıştırma ortamı başlar. E, motor çalıştırma şöyle diyeyim ben size. Aynen <laughs> biraz önce söylediğiniz gibi starteri var mı? Evet, her şeyin bir starteri vardır. Elektrikli motorlar hariç. Bir arabayı çalıştırdığınız zaman biliyorsunuz onun yanma odalarına yakıt ve ateşleme olması için bir onu harekete geçiren bir aparat vardır. Buna starter diyoruz biliyorsunuz. Uçakta böyle starter yok. Bunu yerine getirecek olan bir havayla türbin dönüşünü sağlayıp ona belli bir hızda dönmesini sağladıktan sonra ateşleme ve yakıtı göndererek emniyetli bir şekilde çalıştırmasını sağlayan bir düzenektir. Ayrı bir e, motor şekli olduğu için. Dolayısıyla e, bizim motor çalıştırma için iki tane şeye ihtiyacımız var. Bir, havaya ihtiyacımız var. Bir de yakıt ve ateşleme sistemi ihtiyacımız var. E, dolayısıyla bu havayı normal şartlarda uçak kendi A P U sisteminden alır. E, kendi bünyesinde hem hava verir hem cereyan verir. Ama A P U olmadığı zaman motor çalışmaz mı? <laughs> Çalışır tabii ki. Motor çalışması için bunları dışarıdan tedarik edersiniz. Ne gibi? Dışarıda harici bir takat olur. Oradan cereyan alırsınız. Harici bir hava aracı olur. Oradan da havayı yüklersiniz. Aşağıda bunların takılma yerleri vardır. Bunlar da yine aynı şekilde aynı yerlere etki ederek motorun çalışmasını sağlar.
Evet.
Bu e, tabii dediğim gibi e, çeşitli şartlara bağlı olarak o gün uçak e, ne bileyim A P U'su yoksa uçmayacak diye bir kayıt yoktur. Motoru çalıştırmasını bu şekilde yaptıktan sonra rahatlıkla uçuşumuzu yapabiliriz.
Peki hocam, özetlediniz. Ağzınıza sağlık. Arkadaşlar, hocamın dediği gibi e, bunun bir kurallar manzumesi havacılık. Ama biz şimdi burada bahsettiği checklist aslında simülatör olsa bile burada da var.
Biz bunları bypass ediyoruz ve yolcumuz yok. Sadece benim ricam üzerine bu uçağın motoru nasıl çalışıyor diye bakacağız. Çünkü normalde bahsettiği gibi İnayet hocamın bugün onlar yok, yolcumuz yok, kimse yok. İnayet hocamı ben aldım, getirdim, rica ettim. Bir de ben varım ve de sizler bizi izliyorsunuz. Ben izliyorum.
Şimdi normal şartlarda şöyle diyeyim, normal şartlarda uçaklar e, dünya ekonomisi de böyle e, yakıt tasarrufu yapması amacıyla A P U'yu mümkün olduğu kadar çalıştırmayıp, boşa çalıştırmayıp orada yakıtı harcamamayı düşünürler. Bu nedenden dolayı bütün meydanlar dikkat ederseniz körüklerle üzerinde cereyan ve hava, gerekirse havayı da sağlayacak sistemler olan yerlerdir.
Uçağı körükten besliyorlar.
Ve yolcuların inmesinde, kalkıp gelmesinde de haliyle bunlar yardımcı oldukları için bu aparatlar oraya da bağlanmıştır.
Hı hı.
Normal şartlarda biz e, cereyanı körük bağlıyken körükten alırız. Ama motor çalıştırırken cereyanı kablosunu <laughs> koparacağımız için pushback esnasında, hareket esnasında haliyle uçak yine A P U'suna dönmek zorunda. E, bu da tabii dediğim gibi çalışma müsaadesini aldıktan sonra yolcularımız almışız. Çalışma müsaadesini aldıktan sonra o körükten geriye doğru harekete biz pushback deriz. Onu aşağıdaki bir cihaz vasıtasıyla, bir araç vasıtasıyla ittirir. Ve o esnada da biz artık emniyetli bir sahaya gelmişsek motorlarımızı yine A P U yardımıyla çalıştırabiliriz. Durum bu şekilde.
Tamamdır hocam.
Biz de şimdi bugün A P U ile nasıl çalıştırılacağı yönünü size anlatacağız.
Buyurun.
Bu nedenden dolayı biz şimdi <laughs> tabii uçağı şu anda tamamen hazırlamamıştık.
Hazırlamadık, evet.
Söylemiştik. Evet, biz öncelikle şimdi A P U'yu çalıştıralım. <coughs>
A P U start switch.
Evet.
Evet, bastık ve
Bastık. A P U'nun çalışmasını bekliyoruz.
hocam bu A P U diyelim ki denediniz, çalış, yani line'dayken mesela e, çalışmadı. Bir daha denediniz, çalışmadı, yine çalışmadı. Bu sefer yapabileceğiniz bir şey çok kalmıyor. Geri dönüp başka uçak mı istiyordunuz? Mesela böyle şeyler başınıza geldi mi?
A P U şu anda çalışmadı ise o zaman external power istersiniz. Yani dışarıdaki yardımcı araçlar istersiniz. Hava ve yakı, şey, cereyan veren araçlar vardır.
Körükteysek havayı bağlayın, ben motor çalıştıracağım diye.
Tamam, körükteyken de bu işi yapabilirsiniz ama e, genelde e, dışarıda bunun gibi açıkta park sahasındaysanız, körükte değilseniz, açıkta park sahasındaysanız yine araç şeklinde hava ve cereyan veren araçlar vardır.
He.
Onlar gelir uçağın yanına, onlar kablosu.
Açığa da hava getirebiliyorlar yani, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki ona yönelik araçlar vardır. Kendi bünyesinde cereyan üreten, hava üreten araçlar vardır. Onlar gelir. O gün yerinde teknisyenle koordine eder aşağıda. Bağlantı yerleri vardır. Bağlandıktan sonra çalıştırabilirsiniz. Dolayısıyla A P U'nuz arızalı yaparsa hiç sorun değil.
Kuleye söylersiniz gecikmeniz olacağını, takiben aşağıdan teknisyene söyleyerek acele bir şekilde bu araçları temin edebilirsiniz.
Peki geldi herhalde A P U'muz.
Evet, A P U'muz geldi. Dediğim gibi bütün bir sistemleri hazırladığımızı kabul ediyoruz. Aviyonik sistemler olsun, diğer sistemler olsun, hepsini hazırladığımızı kabul ediyorum. Yolcular alındı ve pushback yaptığımızı kabul ediyorum. Ve biz de şimdi dışarıda bir yerde çalıştırıyoruz. Yapacağım şey, uçak bir kere cereyanı aldı. Cereyanımız var. Ne lazım dedik? Motora hava lazım.
Evet.
İlk ateşlemeyi sağlamadan önce bir hareket verip uçağın şeyine, türbinine marş motoru gibi ona hareket verip arkasından yanma odalarına yakıt ve ateşlemeyi sağladıktan sonra oraya devredecek bir düzenek.
Marş motoru gibi bir şey yani aslında. Evet.
Bunun için de A P bleed'imizi on yapıyoruz. Evet.
Biletimizi on yaptık.
on yaptık. Ondan sonra dediğim gibi checklist uygulamalarımız var.
Hı hı.
Okuyoruz. Karşı taraftan before start, after start, after start'a gelmedi, özür dilerim. Before start'ı yaptıktan sonra ve
Evet. Before start checklist'imizde var. Ben hadi söyleyeyim. Parking brake set. İşte speeds and thrust, e, buna bakıyormuşuz. Memory item mı yoksa okuyarak mı yapılan checklistler?
bunlar okuyarak yapılır. Cevabını karşı taraf memory olaraktan söylemek zorunda.
Mesela diyelim ki ben okuyayım şimdi. Parking brake dedim.
Set.
Speeds and thrust.
Set.
Windows.
Close. Camlar, pencereler ve kapıların kapalı olduğunu görüyoruz.
Ben de baktım bu arada. Aha. Beacon.
Beacon'ı burada işte on yapıyoruz. Şeyden, kulenin aldığımız müsaadesine göre on numara ben almıştım daha önceden.
Aha. Tamam. Ve dedim ki before start checklist completed.
Complete dedim.
Bekir hocamın bana en çok şeyi budur. Yaptığın checklistin sonu bas. Ee, A P U'muzu çalıştırdık ve daha sonrasında da uçağımıza elektrik geldi.
Evet.
Bu ekranların hepsi geldi hocam. Çalıştırdık gibi oldu yani sanki. Öyle mi?
Yok. Zaten normalde hepsi açık bu olması gerekiyor.
Hı hı.
Başında biz dedik ya hemen direkt motor çalıştırmaya geçelim dediğimiz için orayı es geçmiştik. Normalde her şey yüklenmiş, bütün sistemlerin faal olduğu bir noktadan sonradır çalıştırma. Biz de şimdi o konumu sağladık. A P U'muz çalışıyor. Bleed'imizi on yaptık. Havayı vermeye hazırız. Ama hava daha gitmedi. Bizim vereceğimiz komutla gidecek o çünkü. Hava türbinlere gidecek.
Evet.
Biliyorsunuz türbin bizde motor, e, uçak motor türbini, e, motoru daha doğrusu iki bölümden oluşuyor türbin olarak. Bir önde bir pervane gibi görünen pallerin olduğu bir bölüm vardır, M bir dediğimiz. Biz şimdi her şeyimiz sıfır vaziyetinde. Motor çalışmıyor. Hiçbir şeyimiz yok. Çalıştırmaya hazırız.
Evet.
Yapacağımız şey checklistlerimizi okuduk, her şeyimizi okuduk. İlk, ilk yapacağımız şey bunu ignition'a almak. Yani ateşleme sistemini açtığımız zaman engine sayfası otomatik olarak açılıyor. Burada bütün parametrelerimizi görüyoruz.
Evet, buraya geldi ve her şeyi görüyoruz.
Geliyor. Evet, evet.
Bu gerçek uçakta da böyle oluyordur herhalde.
Ve aynen gerçek uçakta da böyle oluyor. Daha sonra biz A P bleed'i koymamışsak zaten şurada basınçları Görmeyeceğiz.
Hmm, şu anda var.
Var. Şu anda basınç var. Eğer biz A P bleed'i off yapsaydık, koymasaydık basınç olmayacaktı. Biz motor çalıştırdığı zaman hava gitmeyeceği için motor çalışmayacak idi.
Evet.
Dolayısıyla ilk kontrol edeceğimiz şeyler A P bleed devrede mi? Gözümüzle orada. Bir de havayı burada basıncı görmemiz gerekiyor.
Peki hocam.
He. Daha sonra gördük.
Gördük.
Ondan sonra havamız hazır. Yapacağımız şey ateşleme, yakıt ve şeyle ateşlemeyi sağlamak. Burada ateşlemeyi sağlayan iki tane motor için şeyler vardır.
Hı hı.
Biz normalde e, iki numaradan bugüne kadar yapmıştık ama son yapılan gelen değişiklikle öğrendiğim kadarıyla motorlar bir numaradan da çalıştırılmaya başlanmış. Neyse, bu önemli değil. Bunu attığımız zaman yakıta yol veriyoruz. Yakıta yol verdiğimiz zaman valfi açıyor aynı zamanda görüldüğü gibi. Havayı gönderiyor.
Ses geldi zaten.
Evet. Havayı gönderdiği için N iki dediğimiz kısımda hareket başlıyor bakın. Dönüyor, gösteriyor.
Burada takip ettiğiniz değerler.
A, A diye, A diye bir harf çıktı. Bu ignition'dır. İki tane A ve B diye iki tane ignition sistemi vardır. Ateşleme sistemi. A, A sistemi devreye girdi, ateşlemeyi sağladı. Takiben yakıt akış metresi görüldüğü gibi akışını sağladı ve arkasından da E G T'de artışı görüyorsunuz bakın.
Evet.
E G T'de artış başladı. Dolayısıyla havayı gönderdik. Master on yaptık. Master on yapınca havanın yolunu açtı. Ateşlemeyi sağladı. N iki'da belli bir devre geldikten sonra, bu kitaplarda yazılıdır. Belli bir devre geldikten sonra ateşleme, yakıt ve ateşleme sağlanarak N iki'da da hareket, N bir'da da hareketi de sağlayarak motorun devirlerini stable hale getirdi.
Evet. Engine number two çalıştı. Stable şu anda.
Evet, stable. Bütün parametreleri kontrol ediyoruz. E G T'de şurada burada bizim checklistimize yazan valve'in kapandığını kontrol ediyoruz. Ignition'ın kapandığını görüyoruz. Hepsini bunu tabii bir sıraya göre oluyor. Ben bunu anlatırken tabii ona yetişemediğim için biraz geriden şey yapıyorum.
Tabii ki. Ya siz zaten normalde meslek yaşamınızda buraları bir taraftan göz ucuyla takip edip herhangi bir olumsuzluk bence sizin gözünüze direkt böyle kırmızı bir bayrak gibi çarpıyordur.
Tabii ki şimdi bir kaptan serilerce motoru çalıştırdığı için bunu attığı zaman neleri olacağını hırrt diye hızlı bir şekilde gözü takip eder. Hepsini bir anda görür. Ne gelmiş, ne gitmiş, hangisi kapanmış hepsini söylemek zorunda değil. Sadece gözle takip etmek zorunda.
Hı hı.
Eğer bunlar da zaten bir anormallik var ise bizim yapacağımız yine çok bir şey yok. Uçak öyle bir güzel dizayn edilmiştir ki yakıt yeteri kadar gelmezse veya fazla gelirse Birisi ateşlemeyi sağlamaz, öbürü aşırı harareti gidebilir fazla yakıt olduğu takdirde. Bu da nedir? Motorun normal çalışmadığını gösterir. Sistem buradan E C A M bize ikaz verir.
Kendisi direkt müdahale ediyor.
Kendisi direkt aşırı harareti gidiyorum der, altında yapacağımız şeyi söyler. Master'ı off yap. Yani yakıtı kes der. Biz de buradan onu off yaparız. Türbin dönüşü devam eder birikmiş yakıtı atması için ve uçak kendini bize korumaya almasını bir iki işlem yaptırarak kendini otomatik korumaya aldır.
Bu Airbus'lar için böyle arkadaşlar tabii.
Bütün uçaklar için hemen hemen vardır bu sistem.
E, böyle mi?
Evet, ama diğer uçakları bilmiyorum tam tam olarak.
Tamamdır. Bir de hocam biri çalıştıralım, hatırı kalmasın.
Evet. Yine aynı şekilde ignition'ımız zaten ondaydı.
Evet.
Ateşleme sistemi hazır. Buradaki tazyikimizin normalini gördük. Valfimiz kapalı. Dediğim gibi valf açılacak. N iki'de hareket başlayacak. Ignition çakacak. Akış metre açılacak. Yakıt akışı gelecek. E G T ateşleme olacak gibi böyle bir sırası var bunun. Bunları şimdi görelim. Attım. Valf açıldı. Evet. N iki'de hareket başladı.
Burada bir şey var.
Fuel flow yakıt geldi. Ignition çakmıştı demin. Yani burada A çaktı.
A geldi.
Ateşleme, yani hava var. Yakıt var. Ignition ateşlemeyi sağladı. E G T'nin artması lazım. Ha, burada E G T artmazsa anormale girer. Aşırı bir hızla artmaya devam ederse aşırı hararete gidiyor demektir. Uçak sana zaten ikaz eder bunu.
Evet.
İşte normal bekliyoruz hepsini. E G T'de artışımız başladı. N bir'da da bir değer göreceğiz tabii ki bu arada şurada gördüğümüz gibi. Valfin kapandığını kontrol ettik. Kapandı. Sistem kapı, zaten kendini kapattı. Parametreleri kontrol ediyoruz biz sadece. N bir'ımız normal. E G T'lerimiz normal. Diğer parametreler normal. Yağ tazyik, yakıt tazyik hepsi bunlar normalden görürüz.
Motorları çalıştırdık yani şu anda.
Hı, çalıştı. Bu kadar. Evet.
Mesela ne geliyor hemen? Motor çalıştı. After start.
Evet tabii ki.
Normalde.
Motor çalıştıktan sonra yapacağımız işlemler var. Oradaki benim yapacağım şey bunları verdiğim şeyleri keseceğim.
Hı. Buyurun.
Nedir? Ignition ateşlemeye ihtiyaç kaldı mı? Kalmadı.
Kalmadı.
Çalıştı. Bunu off'a alıyorum. Bitti. İki, motorlar çalıştığı için jeneratörleri devreye girdi. Elektriği jeneratörlerden almaya başladı.
Ha, motorlardan alacağız artık.
Boşuna A P U'dan yakıt harcamamıza gerek var mı?
Yok.
Buradaki ben havasını kullanmıyorum.
Motorlardan artık gücümüzü alacağız.
A P U havasını kullanmadığı için birini off yaptım. Kullandım mı çünkü?
Hayır.
Cereyan üretmeye devam ediyor. Kullanıyor muyum? Gerek var mı? Jeneratörlerim çalışıyor. Onu da off yapacağım. Bitti.
Vallahi
Dolayısıyla bu şekilde sistemi uçağın motorlarına verdi. İki jeneratör elektriği sağlıyor ve motorlar belli bir şeyle çalışmış oluyor.
bu şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, kokpitteki yapılan işlerin belki binde birine bu videoda şahit olduk. Bir uçağın motoru nasıl çalışıyor diye kabaca göstermiş olduk. İnayet hocama ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle, siz belki izleyicilere <laughs> çok geçmiyordur ama şimdi deneyimli bir kaptan pilota böyle bir şey yapacağız deyip bunu ya- yapmak için yardım istemek çok arkadaşlar kolay olmuyor. Cihan niye biz böyle bir şey yapıyoruz? Yani mantığı ne bunun diyor. Diyorum ki hocam bizim izleyicilerimiz bu işi seviyor. Gösterelim. Bu işin çünkü prosedürü böyle olmadığı için, değil mi hocam? Ee, ben çok iyi anlıyorum. Yıllarca bu işin eğitimini vermiş birisi. Niye biz bu işi eksik yapıyoruz? O zaman tam yapalım diyordu. Aslında sizi düşünüyor. Yani bütün en başından bütün akışla beraber, checklistlerle beraber ama o zaman sekiz bölümlük Netflix dizisi olur bu. <laughs> Dolayısıyla bu videodan sürçülisan ettiysem ben affola. İnayet hocama çok teşekkür ediyorum.
Evet. Burada bir sonraki kısmında şey yapayım. Tabii biz motor çalıştırdık. Gerekli şeyleri off yaptık ama tabii bu işimiz burada bitmiyor. After start checklistimiz var. Taksideki checklistlerimiz var, var, var. Yani bu tayyarecilik, bu havacılık hata affetmez.
Hı hı.
O yüzden de checklist maddelerinde de hepsini görerek, bakarak ve uyguladığımızda tespit ederek uçuşumuzu devam ettiriyoruz.
Hocam o konuda hiç şüphemiz yok zaten. Bizim takipçilerimiz de buna gayet alışıklar, biliyorlar. Her videoda altını çiziyoruz. Ki bu videoda da aşağıya birkaç kez şu ana kadar yazmış olmamız lazım. Bu bir eğlence amaçlı videodur. Eğitim için kullanılmaz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ben şimdi İnayet hocam duymasın ama ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Airbus çalıştırmak bana daha kolay geldi Boeing'den açıkçası. Boeing yedi yüz otuz yediden. <laughs> O yüzden yani
Evet, ben Boeing yedi yüz otuz yedi'de de uçtum. Ee, gerçekten Airbus'un biraz daha kolaylıkları var. Yani evet gibi.
daha kullanıcı dostu diyeyim. Ya birçok şeyi çünkü otomatik ignition, yakıtı kendi veriyor vesaire. Bu tarz şeyleri Airbus demiş ki ben bunları yaparım.
Evet.
Seni yapmana gerek yok. Sen kokpitine odaklan, uçuşuna odaklan, planına odaklan.
Evet. Şimdi yani sistemde E C A M sistemi olduğu için Airbus'ta bu daha detaylı şekilde bize neler yapacağımızı yazı olarak veriyor. Ama yedi yüz otuz yedi uçaklarında Boeing yedi yüz otuz yedi, onlardaki E C A M sistemi daha basit e, ifadelerle olduğu için Master Switch'le orada şey yapar, ikaz eder.
Çok bir şey yok. Şurada bir master switch'imiz var.
Onları siz checklist'teki ezberinizle aynı yine onu ezbere bildiğiniz için yine aynı işlemleri yaparsınız.
Hı hı. Ama orada da ustalık konuşuyor aslında yine.
Aşırı harita gitmişse şurada. İşte orada artık e, ne diyeyim e, size ikaz eden yok. Bunu biliyor oluyor olmanız lazım. Yani onu ezbere biliyor olmanız lazım.
Çünkü ben bakmıştım mesela master switch yandığı zaman atıyorum, örnek veriyorum, flight control yazıyor.
O kadar.
Ama hani
Diğer parametrelerle onu kontrol edersiniz. Ne gitmiş, ne ikazlar var, jeneratörüm gitmiş, hidrolik gitmiş gibi gibi.
hı hı, orada biraz tecrübeyle çözülüyor.
Buna benzer şeylerle parametreler değerlendirme. Evet.
Ee, bu arada nerede olduğumuzu da söyleyeyim.
Aero Training'deyiz arkadaşlar. Rica ettik. Onlar da ev sahipliği yaptılar. Ben bu simülatörü gerçeğine uygun olduğunu öğrendiğim anda dedim ki biz burada videolar çekelim. İnayet hocamdan da onay aldık. Bu gerçeğine uygun mu? Evet dedi, uygun. En azından prosedürel olarak burada yapılabilir işlemler diye. Dolayısıyla arkadaşlar İnayet hocama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Bir elinizi sıkayım hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yayınımıza konuk olduğunuz için. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sabırla bizi eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar. Dediğim gibi altını özellikle çiziyorum. Biz burada birçok prosedürü atlıyoruz. Take Off Channel'da yarı amatör yarı profesyonel. Çünkü bizim takipçilerimizden yüzlerce pilot var bugün göklerde uçan ve pilot olmak isteyenler var belki sizin gibi. Ama onun haricinde de havacılığa meraklı binlerce, yüz binlerce kişi var. Onlar da izliyorlar. Dolayısıyla sizin gözünüze çarpan bir şey varsa eleştirilere her zaman kapımız açık. Başımızın üzerinde yeri var. Son bir şey demek ister misiniz hocam? Pilot olmak isteyen arkadaşlarımıza neyi tavsiye edersiniz?
Yani e,
Sizin gibi tecrübeli bir öğretmen bulmuşken bunu da sorayım. Birazcık havadan sudana doğru kaçtı. Bizim bir konseptimiz var. Havadan sudan diye böyle pilotlar geliyor.
hı hı.
Şimdi pilot olmak isteyenler izliyor. Onlara bir şey söyleyeyim. Bir motivasyon konuşması yapalım.
Vallahi dünya artık havaya yöneldi.
Evet.
Yakında yerde kara aracı da kalmayacak. Belki de dronlar çıktı biliyorsunuz. Belki onlarla havada taksicilik de yapacaklar. Dolayısıyla <laughs> dolayısıyla dünya artık havaya doğru gidiyor. Havacılık çok güzel bir şey. Ee, hızlı hareket ediyorsunuz, zamanın önünde hareket ediyorsunuz.
Hı hı.
Ve de ben meslek olarak derse arkadaşlar tabii ki tavsiye ederim. Tabii ki.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Yani o artık gönüllerinde kendi hayallerindeki neyse odur ama havacılığı her zaman için tavsiye ederim.
Allah hepinizin gönlüne göre versin dedi. Kısaca herhalde İnayet hocam.
Aynen.
Ee, çok teşekkürler. Video izlediğiniz için e, ayrıca teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Havacılıkta kalın.